أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه.
إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن.
إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
Allah'ım senden iman içinde sağlık, güzel ahlak içinde iman, peşinden rahmet, afiyet, mağfiret ve rıza gelen bir kurtuluş istiyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri yoktan var eden, varlığıyla bizi haberdar eden, bizim hayatımızı türlü nimetlerle zenginleştiren, en önemlisi de bizi iman nimetiyle şereflendiren ve bu imanla bizleri Ramazan'a kavuşturan Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. İnsanlara hidayet rehberi olan sevgili Peygamberimiz Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de salatu selam olsun. Değerli kardeşlerim, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Kadir Gecenizi tebrik ediyorum. Kadir Gecesi'ne elhamdülillah ne kadar şükretsek az ki ulaştık, kavuştuk. Daha bir zaman önce Ramazan geldi geliyor, bir ay kaldı, işte 2 hafta kaldı diyorduk. Ramazan'a kavuştuk.
Ve hiç farkına varmadan Ramazan geldi, geçiyor bile. Karmaşık duygular içindeyiz. Her sene hakikaten bu Kadir Gecesi geldiğinde biz müminler karmaşık duygular içine gireriz. Bazı açılardan üzülürüz. Sebep Ramazan gidiyor. Evimize geldi Ramazan, hanelerimizi şenlendirdi, bizden birisi oldu, evimize misafir oldu. Hoş geldin ya şehri Ramazan dedik. Sokaklarımızı, caddelerimizi, çarşılarımızı, pazarlarımızı bir mabet alanına çevirdi. Herkes de ayrı bir telaş, ayrı bir güzellik. İftarlarımız ayrı bir güzel oldu, teravihlerimiz ayrı, Rabbimize ibadet ettiğimiz alanlar oldu. Bu güzellikleri kaybettiğimiz için içimizde buruk bir hüzün var. Bir diğer burukluk, acaba Ramazan'ı memnun edebildik mi? Yani Ramazan'ı Ramazan gibi geçirebildik mi? Yapmamız gereken şeyleri yapabildik mi? Bu fırsatları değerlendirebildik mi? Bu da içimizde ayrı bir burukluk, içimizde bir takım soru işaretleri oluşturuyor değerli kardeşlerim. Bir diğer burukluk ise acaba bir daha Ramazan'a ulaşabilecek miyiz, değil mi? Bir daha Ramazan fırsatına kavuşabilecek miyiz? Bu da bizim için ayrı bir karmaşık duygu sebebi olarak dikkate değer bir husus. Ama bunun yanında sevinmemizi de gerektiren önemli bir husus var. Nedir? Kadir Gecesi'ne ulaştık. 1000 aydan daha hayırlı diye Cenab-ı Hakk'ın nitelendirdiği Kadir Gecesi'ne ulaşmış bulunuyoruz. Çok çok önemli bir fırsat bu değerli kardeşlerim. Yüce Rabbimiz bu geceye özel bir sure ayırmış. Değil mi? Hepimiz biliyoruz. Kadir Suresi. Nasıl o sure? Kur'an-ı Kerim'i, biz bu Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. O Kadir Gecesi nedir bilir misiniz? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Bu gecede Cebrail, Ruhul Emin diye adlandırdığımız Cebrail ve diğer melekler değişik işler için gece boyunca dünyaya inerler de inerler. Ve bu durum selam ve sükunet sabah gün ağarıncaya kadar devam eder buyuruyor. Bu surede Kadir Gecesi'nin önemini ve kıymetini her yönüyle görmüş oluyoruz. Nedir birinci husus? Kur'an-ı Kerim bu gecede insanlara indirilmiştir değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak tenezzül buyurarak dünya semağına Kur'an-ı Kerim'i indirmiştir. Karanlıklar içinde kalmış olan insanoğlu, bocalayan, ne yapacağını şaşırmış olan, hayatının anlamını tam olarak kavrayamayan insanoğluna Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim indirmek suretiyle aydınlığa çıkarmıştır. Bu gece öyle bir gecedir. O halde bu gece bizim için de gönlümüze, ruhumuza, hayatımıza Kur'an'ın indiği bir gece olmalıdır. Hayatımızı Kur'an-ı Kerim süzgecinden geçirecek şekilde bu gece gözden geçirmeliyiz. Hangi halimiz, hareketimiz, tavrımız Kur'an'a uygun? Neler Kur'an'a uygun olmayacak şekilde devam ediyor? Eğer Kur'an'ı bu gece hayatımıza indirebilirsek, bu gecenin manevi atmosferinden hakkıyla istifade etmiş oluruz değerli kardeşlerim. İkinci husus nedir? Bu gece 1000 aydan daha hayırlıdır. 1000 ay ne demek değerli kardeşlerim? 83 yıl demek. Yani bir insan ömrü. Cenab-ı Hak hayatımızda bize bir fırsat sunuyor. Bugüne kadar Allah'ın bize verdiği dakikaları, saatleri, günleri, ayları, yılları belki de iyi değerlendiremedik. İyi değerlendiremediysek alın size bir fırsat diyor Cenab-ı Hak. Size ben bir fırsat veriyorum. Bunları geride bırakmanıza, yeni bir sayfa açmanıza bir fırsat. Bu fırsatı değerlendirmek elbette ki elimizde değerli kardeşlerim. Beyhude geçmiş olan ömrümüze yeni bir sayfa açma, bütün günahlarımızdan tevbe edip tevbe-i nasuh ile geçmişe bir sünger çekip bembeyaz, apak bir sayfa açma fırsatı var elimizde. Yeniden doğmuş gibi olma fırsatı var elimizde. Bu fırsatı bize sunacak olan da nedir? Bu Kadir Gecesi'dir. Bir daha elimize bir Kadir Gecesi fırsatı geçip geçmeyeceğini de bilemiyoruz değerli kardeşlerim. O halde bu geceyi bu çerçevede, bu anlayışla değerlendirmek bizler için bu fırsatı, bu kaçırılmaz, asla kaçırılmaması gereken fırsatı değerlendirmemiz gerektiğini herhalde söylememize gerek yok. Üçüncü husus nedir?
Sabaha kadar bu gece başta Cebrail olmak üzere melekler dünyaya iner buyuruyor Cenab-ı Hak. Gece boyunca meleklerle birlikte olduğumuzu düşünün. Yer ile gökün birleştiğini, huzur, sükun atmosferiyle dolu olduğunu düşünün değerli kardeşlerim. Bu atmosferden istifade etmek bizim elimizde. Peki ne yapmalıyız? Yapacağımız şey bir kere az önce de söylediğimiz gibi hayatımızı gözden geçirmemiz, yanlışlarımız üzerinde durmamız, Kur'an-ı Kerim'e gönlümüzü açmamız, bol bol dua etmemiz, geçmiş hatalarımıza, kusurlarımıza istiğfarda bulunmamız değerli kardeşlerim. Bunları yaptığımız takdirde Kadir Gecesi'ni hakkıyla ifa etmiş oluruz. Sevgili Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Her kim Kadir Gecesi'ni hakkıyla ifa ederse geçmiş bütün günahları affolur buyuruyor. Sevgili Peygamberimize kıymetli eşi Hazreti Ayşe validemiz de şöyle buyuruyor. Ya Resulallah, bu gecede Allah'a nasıl dua edeyim? Hazreti Peygamber de buyuruyor ki Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni de diyor. Böyle bir dua tavsiyesinde bulunuyor. Nedir Türkçesi? Allah'ım sen affedicisin, kerimsin, cömertsin, affetmeyi seversin. Beni de affet. Bu şekilde de dua edebiliriz. Evet değerli kardeşlerim, hepimiz Yüce Rabbimizin bu kıymetli olarak bize sunduğu geceden istifade etmek durumundayız. Yüce Rabbim cümlemizi bu gecenin manevi atmosferinden istifade eden ve kurtuluşa erenlerden, affedilenlerden eylesin. Hayatına yeni sayfalar açan kişilerden eylesin. Hepinizin Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. Sevgilerimi ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Her gece kadrolsa kadrin kadri olmazdı şeha. Her hacer gevher olaydı gevher etmezdi baha.
Sure-i Kadir'de Hak Celle Ala kadrini bildirdi Kadir Gecesi. Lütfuyla fazlıyla ol yüce Mevla, kulunu güldürdü Kadir Gecesi. Lütfuyla fazlıyla ol yüce Mevla, kulunu güldürdü Kadir Gecesi. O gece eyledi Kur'an'ı inzal, o gece eyledi Cibril'i irsal, selamlar gönderdi Rabbi müteal, gözyaşın dindirdi Kadir Gecesi. Selamlar gönderdi Rabbi müteal, gözyaşın dindirdi Kadir Gecesi.
Bin aydan hayırlı bilin buyurdu. Kadir'in kadrini bize duyurdu. Mümini kafiri nura doyurdu. Rahmete erdirdi Kadir gecesi. Mümini kafiri nura doyurdu. Rahmete erdirdi Kadir gecesi. Ey aşkı kadrini bil de şükreyle. Başını secdeye koy da zikreyle. Rabbinin ihsanı nedir fikreyle. Ateşi söndürdü Kadir gecesi. Rabbinin ihsanı nedir fikreyle. Ateşi söndürdü Kadir gecesi.